Evet, yeni bir bölümdeyiz. Bütün ezberleri bitirmenizi istiyoruz. Evet dostum, bugün içli köfte deneyeceksin. Dünyanın en lezzetli, en güzel içli köftesi olacak. Evet arkadaşlar, bugün annem bize içli köfte yapacak. Anne, kendini tanıtır mısın?
Merhaba, benim adım Rima Çağlar. Bugün içli köfte yapacağım size. İçini yapıyorum şimdi.
İlk önce içinden başlayacağız arkadaşlar. İçli köfte yaparken dışı ayrı yapılıyor, içi ayrı yapılıyor. Bugün ilk önce içinden başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu e, anne ne kadar et koyduk? Kaç kilo bu?
iki kilo et koyuyorum.
iki kilo. Bu arkadaşlar kalın kıyılmış bir et. Çünkü etin e, bulgurla beraber özdeşleşmesi lazım. O yüzden e, iri kıyılmış et kullanıyoruz. Evet, ilk önce ocağa mı koyuyoruz anne?
Ocağa koydum. Şimdi kavuruyorum.
Ye
Kavurduktan sonra tereyağı koyacağım.
ha, şimdi bir şey koymadın mı? Sadece et mi koydun?
Et koydum şimdi.
Evet, bakalım malzemelere de bakalım arkadaşlar. Malzeme ne kullanıyoruz?
Ee, önce tereyağı.
Evet, tereyağını şöyle bir şey yapalım. Tereyağı nerede yapılmış? Marketten mi aldınız yoksa
Yok, doğal tereyağı.
doğal tereyağı? Evet.
Ee, bu da soğanım.
Arkadaşlar bu da doğranmış soğan. Şurada gördüğümüz bu ne baştaki?
Ee, bu karabiber, kimyon, e, toz biber,
Karabiber, kimyon, pul biberi,
e, toz,
tuz,
maydanoz, en son maydanoz.
bir de maydanoz. Evet, kaç dakika böyle kavuruyoruz?
E, yirmi yirmi beş dakika pişecek.
yirmi yirmi dakika ocağın üstünde mi tutuyoruz bunu?
Evet, şimdi e, tereyağını koyuyorum.
Evet. Evet arkadaşlar, bunu yirmi yirmi beş dakika e, bu şekilde kavuracağız değil mi anne?
Evet.
Evet. E, karıştırma işi devam mı ediyor?
Evet. Şimdi tuzunu koyuyorum.
Evet, şimdi tuzunu katacağız. Arkadaşlar az önce bahsettiğimi bilmiyorum. E, bu kullandığımız et kesinlikle dana eti. Kuzu eti değil, inek eti değil, dana eti.
Dana eti zaten olur.
Bildiğiniz dana etinden en iyi içli köfte dana etinden olur. Değil mi?
Evet.
Kuzu çok yağlı olacağı için e, içli köfteye pek uygun bir et değil, dağılır.
Dağılır.
Evet, şimdi e, soğan koyma işlemine geldi herhalde. Soğan mı koyacağız şimdi?
Soğan koyacağım şimdi. iki kilo soğanı, yarım iki kilo et, yarım kilo soğan.
Evet, yarım kilo soğan bu doğradığın soğan. Evet arkadaşlar, iki kiloya yakın et kullanmıştık. Yarım kilo soğan. Evet, karıştırma işlemi devam ediyor. Az önce e, dediğimiz gibi yirmi dakika bu karıştırma işlemi devam ediyor. Ama tabii bu karıştırma işlemi devam ederken yavaş yavaş az önce tuzu koyduk. Şimdi soğanı koyduk. E, bu şekilde yavaş yavaş herhalde bu e, baharatlarla maydanozu karıştıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, ne yapıyoruz?
Pul, pul biberini koyuyorum.
Evet, pul biberini ne kadar koyuyoruz?
Ee, bir yarım kaşık falan
Yarım kaşık falan, e, yarım yemek kaşığı pul biberini e, kattık.
kattık.
Ve işlem yine aynı şekilde devam ediyor, karıştırma işlemi. Evet, etimize bir bakalım ilk önce ne hale gelmiş. Wow, şuna baksanız arkadaşlar. Çok güzel bir hal almaya başladı. Evet, şu an ne koyuyoruz?
Karabiber koyuyorum.
Evet, karabiber ne kadar?
Ee, bir kaşık tatlı kaşığı.
Evet arkadaşlar, bir kaşık,
Tatlı kaşığı
bir tatlı kaşığı karabiberi et, etimizin üzerine ekledik.
ekledik.
Başka?
Şimdi kimyon bir tatlı kaşığı.
Evet arkadaşlar, şimdi kimyon. İçli köfte yapacak olan arkadaşlar lütfen kaleminizi, defterinizi hazırlayın. Daha önceden hazırlamanız gerekiyordu, yazmanız gerekiyordu ve videoyu başa alın ve yazmaya başlayın. Çünkü hayatınızda yiyebileceğiniz en güzel içli köfteyi yapıyoruz şu an. Kimyonumuzu da kattık. Şu an için başka bir şey katıyor muyuz?
Ee, maydanoz katacağım.
Bir maydanoz kaldı hazırladığımız malzemelerden.
Soğuk kalacak şimdi e, burgulu yapınca kadar. Şimdi maydanozu koyuyorum.
Evet, maydanozu kaç dakika sonra koy, koymuş oluyoruz şu an? Bir on dakika oldu mu?
Şimdi yirmi dakika oldu.
yirmi dakika oldu mu şu an?
Ee, et yirmi dakika oldu, pişti.
Evet. Yani en sona arkadaşlar maydanozu, maydanozu koyuyoruz. Maydanozu da karıştırıyoruz.
Şimdi etimiz oldu, soğuk olacak.
Soğumasını bekleyeceğiz değil mi?
Evet, soğunu bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra içli köfte olacak.
İçli köftenin içini hazırlamış olacağız.
Hı. Şimdi tüpü söndürdüm.
Evet, ocağı söndürdük.
Şimdi, şimdi bir tepsiyle dökeceğim.
Bir, bir tadına bakabilir miyiz bunun?
Soğutmasın. Bakabilirsin.
Evet arkadaşlar, ben yaramazlık yapacağım. Biraz, yok o kadar değil, o kadar değil anne. Biraz çok çok az. Çünkü ben içli köftenin içini çok severim. Bir tadına bakacağız.
Şimdi şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle bir tadına bakayım ben. Nasıl pişmiş mi? Evet, harika. Gördüğünüz gibi tepsi hazır. Biraz yaklaştıralım kamerayı. Şu, şu an e, az önce hazırladığımız içli köftenin içi bu.
Soğuklamaya.
Soğumasını bekleyeceğiz. Soğumasını bekle, soğumasını beklemeden önce açıkçası soğurken biz dışını yapmaya başlayacağız, değil mi anne?
Evet.
Evet.
Evet, biz şimdi dışını yapacağız.
Evet, hazır bir şekilde şu an soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce söylemeyi unuttuk. iki yüz, e, kullandığımız tereyağı iki yüz elli gramdı. Doğal tereyağı. E, maydanoz da yarım, yarım demet, yarım bağ. E, şimdi içli köftenin dışını yapmaya başlayacağız. Anne, e, ilk önce bulgur arkadaşlar.
Şimdi burgulu koyuyorum.
Bu bulgur köftelik, ince bulgur.
İnce burgul.
E, iki kilo koyacağız. Şu gördüğünüz bir kilo.
Bir kilo, bir kilo daha dökeceğiz.
bir kilo daha annem ayarı biliyor kendisi. Ona göre bir kilo daha ayarlayacak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle baktığınızda ince bulgur arkadaşlar. Evet, diğer malzemelere bakalım. Diğer malzemeler ne var malzemelerimizde?
Ee, şimdi en önce
Şu, bu ne? Annem tanıtsın.
biber salçası,
Biber salçası ne kadar koyuyoruz?
Ee, iki yüz elli gram biber salçası.
Evet, iki yüz elli gram biber salçasını içine koyuyoruz.
Şimdi reyhan, reyhan koyacağım, reyhan.
Baş, başka ne koyuyoruz? Evet, şu gördüğünüz reyhan.
Reyhan çok tadı güzel yapar köfteyi.
Evet, çok güzel bir reyhana benziyor arkadaşlar. Üstüne bu şekilde. Ee, kamerayı istiyorsan biraz daha yaklaştıralım. Şöyle şu güzelliği.
Şimdi kimyon koyuyorum.
Evet, kimyon ne kadar?
Kimyon e, iki, iki kaşık.
iki kaşık. Reyhanı da iki kaşık mıydı?
E, e, tatlı kaşığı.
iki tatlı kaşığı. Reyhanı ne kadar koymuştuk?
E, reyhanı bir kaşık, e, büyük kaşık.
Bir büyük yemek kaşığı. Evet.
Şimdi e, şimdi e, üfleyeceğim biraz, sonra onları dökeceğim.
Başka ne var? Şimdi su mu katıyoruz? Arkadaşlar bir kase su, şu gördüğünüz.
Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, biraz koyduk suyu. Fazla koymadık. Evet, yaklaştıralım kamerayı. Şimdi yoğurmaya başladık. Bu az önce koyduğumuz işlemleri e, yapabilmek için. Şurada daha et duruyor arkadaşlar. İri kıyılmış et. Şurada irmik var. Bir kase irmik. İnce irmik. Bir de bir kase unumuz var. Bunlar gelecek malzemeler. Şimdi arkadaşlar bu yoğurma işlemi, bu yoğurma işlemi kaç dakika sürüyor anne?
E, bir yani yarım saat sürer.
Yarım saat. Yarım saat boyunca böyle şey mi yapıyoruz?
Evet. Evet, üfleyeceğim.
Tamam. Ee, benim de ellerim yıkanmış.
Ancak olur.
Bu şekilde Yardımcı olalım arkadaşlar. Bu içli köftede benim de payım var. Çünkü yoğurma işleminde ben de şey yapıyorum. Doğru mu yoğuruyorum? Bu şekilde mi?
Evet. Hı.
Yalnız şöyle tutup şey mi yapıyoruz?
Evet böyle. Tutacaksın böyle. Heh.
Evet, şöyle arkadaşlar, şöyle tutuyormuşuz. Şöyle. Şöyle mi?
Evet, evet.
Wow.
Şimdi eti getir bana.
Evet, şimdi eti getiriyoruz. Şu gördüğünüz ne kadar bu et? Kaç kaç gram?
Ee, üç yüz gram et.
üç yüz gram. Arkadaşlar e, dışı için kullanacağımız et ince kıyılmış et, pardon, iri kıyılmış yağsız et.
Yağsız
Şimdi bunu döküyoruz.
dana eti.
üç yüz gram dışı için kullanacağımız et fazla değil. Az önce kullandığımız et kadar değil. Bu şekilde karıştırıyor muyuz?
Evet.
Evet arkadaşlar, e, yoğurma işlemi devam ediyor. Ben biraz yardımcı olmaya çalıştım ama e, annem kadar başarılı olamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz eski toprak her zaman daha iyi bilir bu işleri. E, anne, yoğurma işlemi nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Bir yardıma ihtiyacın var mı şu an?
Yok, şimdi irmiği koyacağım.
Evet, şu an irmiği koyuyoruz. İnce irmik. Bir kase ince irmik. İrmiği niye kullanıyoruz?
Ee, tutmak için.
Yani şeyi mi, bulguru mu tutuyorum?
Evet.
Bu, e, çünkü arkadaşlar e, biliyorsunuz içli köftede yumru şeklinde oluyor şeyler, e, şekil. E, onu onu o kalıbı tutturabilmek için irmik e, koymak gerekiyormuş.
Dağılmıyor.
İnce irmik. E, onu iyice e, bulgurla, etle, kullandığımız malzemeyle yoğuruyoruz. Kesinlikle deneyim, ustalık isteyen bir iş. Kolay bir iş değil içli köfte yapmak.
Şimdi onu koyacağım.
Evet, şimdi bir kase unumuz kalmıştı zaten. Unu da kattık mı? Unu niye katıyoruz?
Tamam.
Un ne işe yarıyor?
Onu da sert güzel yapıyor.
Tat mı veriyor? Güzel bir tat mı veriyor?
Tat veriyor.
Evet. Şimdi biraz daha su katıyoruz. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Başka katacağımız bir şey var mı?
Yok.
Bütün işlem bu arkadaşlar.
Şimdi daha yoğuracağız.
Daha yoğuracağız. Tabii ki yoğurma, yani bu içli köftenin en zor kısmı zaten şu yoğurma işi ve şekil verme işlemi. Şimdi kaç dakika daha bunu bu şekilde yoğuracağız?
Ee, on dakika olur.
Zaten bir on dakika yapmıştık herhalde. Şimdi bir on, on dakika daha, daha yapacağız.
on dakika daha olur.
Evet, biraz daha suyumuzu ekliyoruz ki e, yoğurma işlemi daha kolay bir şekil alsın diye. Şimdi bunlardan tane tane mi çıkartıyoruz bu şekilde?
Evet, tane tane böyle. Sonra açacağız, dolduracağız. Etle dolduracağız.
Evet, ilk işlem e, yoğurma işlemi bittikten sonra tabii annem e, üçe üçe ayırmış bu şekilde.
Şimdi bu oldu.
Bu ilki tamamen hazır. Diğer ikisi biraz daha işlem istiyor herhalde. Ee, dediğimiz gibi yani yumru haline, yani içli köftenin e, şekline getirebilmek için ilk önce bu işlemi yapıyoruz. Şimdi hazır olan o e, hamuru veya e, bulgurlu e, malzemeyi şu an bu şekilde e, bir şekle sokacak annem.
Oldu.
E, o bu işlemi nasıl yapabiliyorsun?
İşte böyle açacağız. Ondan sonra dolduracağız. Et dolduracağız.
Wow, şuna bakın. Bir heykeltıraş ahenginde e, yapılıyor.
Şimdi açtım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, şimdi o açtığımız e, ağzına kadar e, az önce e, e, içini nasıl yaptığımızı gösterdik.
Ağzına kadar dolacak. Et
Şimdi bu yapılan işlemin içerisine konulup şu şekle sokuluyor. Bakın. Gerçekten deneyim istiyor. Ustalık, beceri isteyen bir şey. E, bu işlemi herkes yapabiliyor mu?
yapabiliyor ustalar.
Ben deneyim diyeceğim ama yani zor. Yapabilir miyim? Bir izleyelim şöyle. Arkadaşlar ben yapabilecek miyim bunu? Bilmiyorum. Şöyle biraz izlemem lazım işlemi. Bakın az önce yapılan bunlar işte. Bu daha hazır değil arkadaşlar. Bunların daha pişirilmesi lazım. Yani ya haşlanması ya da kızartılması lazım. Evet, inanın ben izleye izleye doyamıyorum şu işleme.
Annemi izleyip şimdi bunu aldık. Şöyle yuvarlak haline getirdik. Değil mi anne?
Tamam.
Yuvarlak haline. Sonra ne yapıyoruz?
Evet, açıyorsun parmakla, parmakla.
Şöyle açıyoruz. <laughs> Bakın.
Yaptın mı?
Vallahi olmuyor. Biraz su mu koysak?
Biraz su koy.
Yani benim yapacağım köfte de, içli köfte de anca bu kadar olur herhalde. Şuradan maalesef tutturamıyoruz. Şöyle biraz daha şey yapalım. Benimki küçük olsun. Bir şey değil. İçine etimizi koyalım. Biraz yaklaştıralım kamerayı. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle koyduk etimizi. Bu benim küçük olacak. Bir denemesini yapacağız. Tutacak mı acaba? Benim yaptığım acaba tutacak mı? E bunu nasıl devamını getireceğiz? Bu şekilde bu şekilde bu şekilde toplamaya çalışalım.
Toplayacaksın, toplayacaksın.
Olacak mı? Kameraman arkadaş, yakın çekim alalım. Bu benim hayatımda yaptığım ilk e, içli köfte ama maalesef kapatamıyorum.
Köfte.
<laughs> Evet, kapatamıyorum. Ancak şu şekle gelebildi. Bakalım bu tutacak mı? Bence bu şeyde tutmaz. Ee, haşlarken veya kızartırken
Tutar, tutar.
tutar mı?
Hı.
Tamam, o zaman kamerayı yaklaştıralım.
Senin köfte.
Şu şekilde benimki şurada, dışı maydanozlu olan benimki, bakalım tutacak mı? Evet, bizim küçük Kayra'mız e, anneannesini gördü ve o da içli köfte yapmak istiyor. Evet, Kayra şu an hamuru aldı. Hamur değil de işte hazır e, harç mı diyelim, bulgur harcını aldı. Evet Kayra'cığım, başla. bir, iki, üç, on saniyen var. Hatta yirmi saniye verdim. Hadi bakalım. Saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, yakından şey yapalım. Açtın mı şimdi? Öyle değil. Parmağını sokman lazım. Sok sok sok. Öbür taraftan da genişletmeye çalış şeyi.
Gayrı bozdun onu, bozdun, al. Bunu al.
Evet, Kayra'nın da yapacağı içli köfte maalesef bu kadar olabilir.
Bırak. Bunu. Bunu, bunu al. Ya al bunu al.
Tadadadadam.
Önce yumruğu şeklinde yapmıştık içli köfteyi. Şimdi yuvarlak. Başka bir şekil veriyoruz. Şu şekilde. Şimdi bir tanesini yaptık. Bu ikincisi mi?
İkincisi.
Evet, ikincisini de bu şekilde açıyoruz. Evet, burada eti koyuyoruz. Belirli bir oranda et koyduktan sonra o az önce açtığımızla kapatıyoruz. Evet, bu bu şekilde pişirilmeye hazır. Hazırladık. Şimdi bunları iki şekilde pişirebiliriz. Birincisi e, dilerseniz kızartarak, dilerseniz haşlayarak.
Evet.
E, ikisinin ayrı bir tadı var.
Şimdi
Şimdi haşlamak için bir suyu koyduk. Bir yakından çekelim. Limon sıkıyoruz.
şimdi limon sıkıyoruz, dağılmasın.
Unutmayın, haşlandıktan, kaynadıktan sonra suyumuz limon koyuyoruz ki köfteler dağılmasın. Şimdi evet, anneme veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz kamerayı uzaktan e, yaklaştırırsak, evet, pardon. Şimdi ilkini attık. İkincisini atıyoruz. Evet, işlem şu şekilde devam ediyor. Bir yandan da
yirmi beş dakika kaynatacak.
yirmi beş dakika kaynaması gerekiyor. Bir yandan da orada tavamız e, hazır bir şekilde kızartmayı bekliyor. Anne, bir yandan öbür tarafa da birkaç tane atalım mı? Ve ilk önce haşlamaları şey yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde kızartma işlemini yapacağız.
Hı.
Evet arkadaşlar, bunların pişirilmesini bekleyeceğiz. Dediğimiz gibi haşlan, e, haşlanması yirmi beş dakika alıyor. Diğeri de e, karıştırıyoruz. Bu e, kızartma daha kısa sürede oluyor değil mi?
Evet.
O zaman biz pişmesini bekliyoruz şu an. Herhalde hazır. Hazır mı? Şu an köftelerimiz, içli köftelerimiz.
Evet, hazır şimdi.
Yavaş yavaş çıkarma işlemine başlamış annem.
Çıkardım.
Gö- görüyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi
Öyle ustalıkla pişirilmiş ki hiçbiri tencerenin içerisinde dağılmadı.
dağılma.
Bunun nedeni limon mu, iyi sarılması mı, yoksa hepsi mi? İçli köftelerimiz hazır ve e, içli köftelerin tadını bize bir, iki, üç, dört, beş jüri adayımız var. Jürimiz var. Şimdi bunlar yorumlayacak. Evet, başlayalım. Yusuf, içli köftemizi bir deneyelim bakalım.
Böyle hemen çok güzel. Tadına bakalım. Nefis. Süper. Elinize sağlık.
Cahit Bey'in şimdi yorumlarını alacağız. Cahit, nasıl olmuş? Ha
Tadına bakalım. Ev yapımı süper lezzetli.
Haşlama mı yedin, kızartma mı?
Haşlama.
Haşlama. Evet, şimdi Kayra.
Bakalım.
Kayra en güzelini yaptı. Doğrudan, hiç çatalsız.
Kim?
En iyi şekilde.
Ben?
Şimdi Kayracığım, beğendin mi? Evet, şimdi Karan.
Aran koy yanında şey.
Karan, haşlama mı yiyorsun, kızartma mı?
Kızartma.
Evet.
Tadı nasıl?
Da.
Güzel mi? Evet anne. Herkes beğendi. Ben de biraz sonra tadına bakacağım.
Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, uzun bir uğraştan sonra şu an en güzel yere geldik. Zaten bu tür videoların en güzel yeri yemeklerin yendiği zamandır. Şimdi önümüzde şu gördüğünüz gibi haşlanmış olan, şöyle bir yakından çekersek üzerinde sarımsak sosu var. Şu kızartılmış yumru şeklinde olan, burada yuvarlak olan. Şimdi bence en güzel bunun yenme biçimi arkadaşlar, çatal bıçak kullanmadan şöyle aldığınız gibi ağzınıza götürmeniz.
Arkadaşlar kelimelerle anlatılmaz. Gelip kendiniz yemeniz lazım. Et, bulgur, içerisindeki o sarımsak, dışındaki sarımsak, içindeki soğan öyle güzel bir bütünlük oluşturuyor ki bir tane daha ısırasınız geliyor. Bir tane daha yemeniz gerekiyor. Yani inanın böyle bir iki tane de e, doyulacak gibi değil. Ben bunları yemeye devam edeceğim. Size şu an hoşça kal diyemeyeceğim. Bitirmem lazım. Ama ne yapıyoruz? Arkadaşlar lütfen bize abone olmayı unutmayın. Böyle güzel içerikler oluşturabilmemiz için bize destek vermeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.